Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
Uşak'ta ilk defa ben geldim e, konser amaçlı. Daha önce birçok defa özel amaçlı burada bulundum ama konser e, konserim ilk defa buradadır. E, bu konusunda benim e, düşüncelerim nedir? E, burada bir geleneksel artık e, sanat festivali var. Benim için çok mutlu ve taze bir haber oldu. Ben e, seve seve bu etkinlikte katılıyorum. Genel olarak benim düşüncelerim nedir? Şimdi e, birçok yerde e, Türkiye'de üniversiteler var. E, birçok üniversitede e, müzik bölümü ya da konservatuvar da açılmış ya da açılmak üzeredir. Ben düşünüyorum e, sanat, ben müzisyenim, müzik hayatı e, için bu çok büyük bir gelişmesi olması lazım ve zaten oluyor.
Buradaki belediye başka kurulla işbirlikte büyük bir iş yapıyor. Bence bu diğer yer, yerlerde olması da lazım. Aslında geleceğe nasıl ben bakıyorum, sadece Uşak'ta değil, birçok küçük, ну, oldukça küçük şehirler, yerler ama il merkezi alan. Üniversitede mutlaka bir öğrenci orkestrası alması lazım. Bu üssü üzerine belki de belediye orkestrası kurmak mümkündür. Belediye korosu, e, ileride kim bilir, belki de bir opera deneme. E, ve o zaman e, muhteşem salonumuz var. Yani burada çok e, önemli ve çok e, e, zengin alanda sanatsal etkinlik yapabilirsiniz. E, bu festival programda ben dün baktım, sadece müzik etkinlik değil ve e, özel olarak diğer festivalden, diğer festivalinden farklı olarak birçok etkinlik açık havada oluyor. E, kötü hava şartları rağmen bu etkinlikler devam ediyor ve e, büyük insan topluluğu toplanıyor. Bu çok e, önemli bir nokta bence. İşte öyle. Teşekkür ederim.